Kerkük'ün kuzeybatısında yer alan Tak Tak kasabasında Kürt asayişleri tarafından Türkmen ailenin maruz kaldığı işkenceyi haber bültenine taşıyan Türkmeneli Televizyonu'nun haberinin ardından Türkmen Haşdi Şabi komutanlarından Zeki Muratlı ailenin evini ziyaret etti. Türkmen aileyle görüşen Muratlı, sağlık durumları hakkında bilgi alarak Türkmen ailesinin maruz kaldığı işkenceyi kınadı.
Çok maalesef bizim milletimiz ne şekil milleti karşıları ama başka milletler bizim milleti ne şekil karşılarlar. Bizim milleti her zaman düşman gözünde görmektedirler. Türkmen milletini her zaman küçük gözle görmektedirler. Bir Türkmen milleti bugüne kadar hiçbir kimseye zannetmirəm öz evinde, öz misafirxanasında taaddi etsin. Bu da hiç insanlığa yakışmaz, hiç insanın ahlakına yakışmaz ve bir misafire taaddi etmek. Vahşi bir halde taaddi edipler bugün gençlerine 60 yaşında bir kişini ne şekilde bunları alıplar cezaevine, cezaevinde yani dört duvarın arasında ne şekilde bunları sanki bunlar teröristler, sanki bunlar DAEŞ'ler, sanki bunlar irhaptılar. O şekilde taamül edipler üzerine maalesef.
Zeki Muratlı, Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani'ye bölgesel yönetiminde Türkmenlerin ve Arapların maruz kaldığı zulme karşı durması için çağrıda bulundu.
Reis Vüzarayı münaqşə ederiz. Bunu kuzeyde, şimalda bu alemle bu taamülü biraz iyi bir şekilde taamül etsinler. Giriş çıkışta ikamet isterler. Girmesen illa sen gerek Kürt olasan, Türkmen de Arap da koymurlar özünü. Onun da yanında seni başka bir millet gözünde görürler. Seni garip gözünde görürler. Ve biz bu ailenin yanındayız ve bütün Türkmen ailesinin yanındayız ve hiçbir zaman kabul etmeyiz. Hiçbir Türkmen ailemize ihanet olsun ve taaddi olsun. Ve bunun da ihtizar etmeklerini talep edirik bütün Tak Tak hükümetinden, nahiyesinden, kazasından, Erbil hükümetinden istirik bu aileden gelsinler, ihtizar etsinler. Gelsinler güzel şekilde tahkik etsinler. Niçin bu aile 60 yaşında adam bu ihanete, bu taaddeye uğrayıptı?